Efendim kimler gelmiş, kimler gelmiş? Filiz Özkol gelmiş. Filizciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adil Yıldırım gelmiş.
Üçümüzde de yeşil var. Biz bugün çok
Evet.
Evet.
uyumluyuz.
Yine yeşillendi.
<laughs>
Ben yeşil
<laughs> Yeşil enerjiyi arttırıyor.
Harika ya. Gerçekten öyle bak.
Enerjiniz bol olsun canlarım benim.
Hı hı.
Bugün ilişkideki bütün sorunları, problemleri çözüyoruz. Bak evliliğinizde, ilişkinizde problem yaşıyorsanız, çocuğunuzla aranızda böyle büyük çekişmeler varsa önce bize burcunu söyleyin.
Çözelim bakalım.
Hadi yazın bize Instagram'dan.
Aynen öyle.
Benim burcum bu, kocamın burcu bu. Nasıl davranırsam ilişkimdeki sorunu çözebilirim? Ya da benim çocuğum hiç benim sözümü dinlemiyor. Onun burcu şu, ne yapmam gerekiyor? İlişkimde şöyle davranırsam acaba sorunu çözer miyim?
Çözeriz.
Astroloji uzmanı, e, ilişki uzmanı, daha ne olsun?
Çözeriz.
Hadi sorularınızı bekliyorum ve sorularla
Başlayalım.
Tabii ki Nur.
başlıyorum. Bugün iyi miyiz?
Gayet.
Çok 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 iyiyiz.
Her şey yolunda mı? Hadi başlıyorum o zaman.
Gayet, gayet.
Bugün sizden de böyle cayır cayır bomba gibi sorular bekliyorum. Olur mu canlarım benim?
Evet.
Akrepler ekran başındalar. Akrep kadınını Nur ablacığım bu yaz neler bekliyor diyor sevgili Betül.
Haziran'a girdik bakalım şimdi.
Akrep kadın, akrep kadının zaten başladı, süresi başladı. Jüpiter Balık burcuna geçti. Akrebin Mars'ı Yengeç burcunda. Venüs Perşembe günü Yengeç burcunda. Şöyle tam üçgen açısına giriyor Akrep.
Filizciğim ya bize
Aşkta evlilik...
Yani, yani.
heh, bize şunu anlat mesela, akrepler sizi bu yaz cayır cayır bir aşk bekliyor mu dersin?
Hayır, cayır cayır bir aşk beklemiyor maalesef. <laughs> Olmayan bir şey niye söyleyeyim ki? Sadece şu dönem otuz Temmuz'a kadar eğer iyi kullanabilirlerse şu dönemi, Kasım'dan sonra aşk var.
Tabii ki.
Aşk her yerde zaten.
Şimdi bir dakika, bu dönemi iyi kullanırsa Kasım'a mı yansıyor?
Aa.
Nasıl bir geometri var abla orada?
Tabii ki. Bir şey, aşk ne zaman başlar, nerede devam eder, nasıl biter?
otuz Temmuz'a kadar iyi dönem mi akrepler için?
Şu, şu dönem aşk başlama dönemi, evet.
Pozitif. Yani yeni biriyle tanışacak galiba bu dönem.
Tanışacak, azıcık flörtleşecek, azıcık birbirlerine kur yapacaklar.
Flörtleşecek. Flörtleşmeyi de yapıyorsun böyle beden diliyle.
<laughs> Ondan sonra, ondan sonra Kasım'da aşk başkadır olacak.
Flörtleşecek falan. Aa evet, öyle bir söz de var. Güzel.
O zaman şöyle, bu yaz sizi ne bekliyor?
Evet.
Bu yaz şunu diyebilir miyiz? Bu yaz böyle ilişkiye birazcık efor sarf etmeniz gerekiyor.
Ha.
Evet, belki de ilk adımı atmaları lazım.
Emek vermeniz
Evet.
Sinyal vermek de önemli bak.
gerekiyor, değil mi? Sinyal nasıl veriliyor?
Yani şimdi bu soru çok geliyor mesela kızlardan.
Araba mıyız ayol biz?
<laughs> Sağ sinyal ver. Ya mesela tanışmak isteyen bir adam var.
<laughs>
Ay ay
Şimdi
Ee,
sıkıntı gel.
erkekler ilk adımı da atamaz. Çok kolay bir şey değil bu. Ya kadına yok hayır, kadının o sinyali vermesi çok önemlidir.
kadınlar mı atsın?
Mesela ne demek?
Akrep kadını sinyal verir mi?
Sinyali değil bütün her yani böyle inanılmaz derecede işaret verir.
Nasıl vereceğiz sinyal?
Bakışları çok güçlüdür akrebin.
Beler geçer.
Yani akrep öyle bir baktığı zaman akrep kadına adam şöyle bir paralize olur, şöyle bir kalır. Der ki bir dakika ya ne oldu şimdi? Üstümden traktör mü geçti, ne oldu? O kadar iyidir bakışı. Akrep kadını zaten herhangi bir yerde bir erkek hani işte mesela bu işlerde çok çalıştığım için bakışıyla tanırım.
Evet.
Siz akrep misiniz derim yani. Çok güçlü, yoğun bir bakışları var, derin. Şimdi bak abla şunu söyleyeyim.
Akrep kadını siyah beyazdır. Ne ya ister ya istemez. Ha.
Bakışınla sinyal verebilirsin. Gülüşünle, Mesela sürekli konuşmak isteyen bir adam var, cesaret bulamıyor. Mesela işte ofis ortamında falan ya da işte arkadaş ortamında. Şu soru bile bir erkek için yeterli, o adımı atması için cesaret vericidir. Merhaba, nasılsınız? Bak bu kadar.
Bu mudur sinyal?
Merhabalar. Bu kadar. Sadece cümleye girmek bile, gerisini artık adam sohbeti açsın.
Yani
Sadece sorun ne biliyor musun?
Derin derin akrep ak,
Kim flört edemiyor biliyor musun? Bak kadınlardan çok gelen bir şey bu. Şu kadınlar genelde flört edemiyor. Adamın hoşlandığını anlıyor. Ama başka tarafa bakıyor kadın. Hep başka tarafa bakıyor veya surat asıyor çok. Böyle agresif bir tavrı var. Adam da diyor ki adım atamam, çok sert bir yapısı var. Bazı kadınların beden dili çok sert dışarıdan. Dolayısıyla eğer sinyal vermek istiyorsanız, hani sohbet başlasın istiyorsanız öyle söyleyeyim. O zaman en azından bir gün merhaba bugün nasılsınız? Bak bu kadar yeterli.
günaydın.
bizim toplumumuzda yalnız kadının ilk adımı atması çok zor.
Günaydın.
Ya bir akrep mesela ilk adımı atar mı?
Çünkü biz öyle büyüdük. Akrep kadını asla ilk adımı atmaz. Bekler sadece. Keşfedilmeyi bekler. O zaten e, kimi e, kafaya alacak, kiminle ilişki kuracak kafasında şekillenmiştir.
Kafayı alacak mı?
Şekillenmiştir. Sadece o er, manyetik bir gücü var. Yani birini seçmişse o adam zaten onu seçecektir.
Şimdi karşısındaki bir akrep, bak şimdi bir akrep kadını adım atmaz diyorsunuz ya.
Ben bir şey söyleyebilir miyim bu konuda?
Atmaz. Atmaz, atmaz.
Ben akreplerle yani ilişkilerim oldu. İyi tanıdığım bir burç. E, hiçbirisine ben adım atmadım. Hepsini de onlar attı.
Atmaz, bekler.
İlişkilerim dedi.
Hepsi evet yani birçok bir akreple ilişkim oldu.
Bak şöyle bir şeydir.
Şöyle akreple çok rahat konuşabilirim.
Aşırı gururludur, aşırı.
Çok rahat adım atan bir burç. Bak çok rahat.
Akrep bak şöyle bir şey.
Abla bu programda yükselirim.
Akrepler hayır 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 kabul etmiyorum.
Yükselirim. Birebir deneyimler ya.
Bak akrepler astroloji denen bir harita var.
Deneyimler yani.
Her akrebin sağında terazi vardır, solunda yay vardır.
Hı hı. Bismillah.
Her akrep katıksız değildir. Her e, katıksız akrep olsaydı zaten senin dediğin gibi olurdu.
Katıksız.
Akreplerin bir terazi tarafı vardır. Merkür, Venüs'ü terazidedir. Astroloji denen bir dil var yani. Yoksa on iki tane kalıp insan, on iki tane insanın bütün kişilikleri aynı. Toplumda her karşılaştığımız insan akrepler böyle, boğalar böyle, ikizler böyle diye sadece on iki sınıf sınıflandırırdık.
Tamam sen sen adım atmaz diyorsun.
Öyle bir şey yok.
Ben atar diyorum.
Akrepler e, terazi burcu özellikleri varsa, sol tarafından almışlarsa biraz kapı komşusudur.
Hı hı.
Ondan sonra daha cilveli olabilirler. Yay tarafından almışlarsa, Merkür Venüs'ü yaydaysa aşırı flörttür. Gelir ve seni çeker alır. Senin rastladığın onlar.
Bana onlar geldi.
Katıksız akrepse Mars'ı, Plüton'u, Venüs'ü, Merkür'ü akrepse
Katıksız.
Saf akrep.
bin sene geçse sana tarz vermez.
<laughs> Saf akrep.
Yani sana...
Şey demek istiyorsun sen.
Hayır, saf akrep derken yani pure, yani hani
Safkan, safkan.
Ha, aynen.
e,
Safkan deriz ya.
Aynen.
hiçbir burçtan etkilenmemiş. Saf derken akrepler beni yanlış anlamasınlar.
Tabii tabii. O yüzden astroloji haritası denen bir şey var. Akrebi hiçbir zaman tek olarak yorumlamayacaksın.
Peki.
Yayıyla teraziyle, kolunda yay ve terazi var onun. Ama senin akrepler bayağı <laughs> fenaymış.
Şimdi
Tabii direkt, direkt, direkt.
<laughs> Bayağı. Evet.
e, bu, bu sinyal verme işi de çok güzelmiş. Bak kızlar, beğendiğimiz
Çok.
Evet.
biri karşımıza çıkarsa
Evet.
Merhaba demek bile önemli.
sinyal vereceğiz.
Sinyal ne olacak? <laughs> Mesela karşılaştın, günaydın hay- hayatım olmuyor tabii değil mi? İlk <laughs>
Yok canım, ne yaptın sen?
Ay yok.
Hayatım nereden çıktı?
Ben fazla dörtlüleri yaktım.
<laughs> Ya bak <laughs> sen dörtleri yaktın. Bak şöyle şöyle. Merhabalar, nasılsınız? Bu kadar.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Günaydınlar, nasılsınız demek yeter. Bir de bir şey diyeceğim. Sinyali geçelim. Bu insani bir şey değil mi? Bu normal bir şey değil mi? Selamlaşmak, günaydın demek normal bir şey değil mi?
Ama işte bir şey söyleyeceğim. Karşındaki erkeğin senden hoşlandığını bildiğin zaman böyle gözünün gözünün içine bakamıyorsun ki, bir havaya bakıyorsun, bir saçına bakıyorsun falan, böyle bir şeyler oluyor yani.
Şey diyebilir, e, bir of, ofiste karşılaşıyorsa şey diyebilir, ben kahve alıyorum, siz de alır mısınız, size de alabilir miyim?
Başka yöne bakıyor. Tabii, tabii,
Aa diyemem, hiç
Aa,
tabii.
kahve alır mıyım?
evet,
Hiç öyle bir şey diyemem.
Bak bir adım ötesini söyleyeyim mi? Bak abla güzel bir şey söyledi.
evet, evet,
Bir adım ötesi, kadın adamla ilgileniyor. Adam da bakıyor ama konuşmaya cesaret edemiyor.
evet,
Adamın da her gün sade kahve içtiğini görüyor. Şekersiz sade kahve.
aynen.
Ee, bir şey dikkatimi çekti ya. Niye her gün sade kahve? Bak bu.
Adam sana ne derse.
Bak bu. Neden öyle bir şey desin sana ne?
Adam şunu der, kadın, adam,
Neden öyle bir şey desin? Bak burada daha önemli bir şey var. Şu adam şunu görüyor. Diyor ki aa bir dakika, nasıl kahve içtiğimi de görüyor.
kadın bana yazıyor diyor.
Hayır.
<laughs> Öyle.
Kahve üzerinden sohbet edilemez.
Ama bir şey söyle. E, ya adam hayatım ama bir şey ya adam benim gibi ondan hoşlanmıyorsa ben
İşte bak bundan dolayı flört edemiyorlar.
Ay
ondan hoşlanıyorum.
Hayır, sen bakışları görüp bunu söylüyorsun. Durup dururken değil, görüyorsun.
Ya bakışları yanlış anlamışsam orada madara olmayayım bütün şirkette.
Neden yanlış anlayacaksın? Adam niye sürekli oraya baksın? Niye sürekli oraya baksın adam?
yanlış sinyal. Trafik kazası yanlış.
Niye yanlışlıkla mı bakıyor adam sürekli oraya?
Trafik kazası olur,
<laughs>
Peki.
sinyaller karışır.
Adam bakıyor. Bir erkek ilgilenmediği kadına fazla bakmaz.
Aa.
Bir erkek ilgilenmediği kadına fazla bakmaz. Bak başka yöne bakar. Kuzeydoğuya bakar, oraya bakmaz.
Adil kendini anlatıyor.
Şimdi bazen ilişkilerde şunu düşünüyorum.
<laughs>
Mesela evleniyorsunuz ama kocanız bir türlü yani o eve ve size ait olmuyor. Yani ailesi, akrabaları, her şeyi çok daha önemli oluyor. Ee, sizi sevse dahi e, çok fazla önemsemiyor. Daha aileci oluyor.
Önemsemiyor değil. O çok sorumluluk sahibi erkeklerde var o.
Ee, şimdi ona bir soruyu ekrana getirelim.
Geniş kapsamlı. Evet.
Mesela e, bununla ilgili özellikle evinizde anlaşamadığınız, yani aslında kocanızı çok seviyorsunuz ama bir türlü eve bağlayamıyorsunuz. O hep annecidir, o hep akrabacıdır, o hep el iyisidir.
İlişkiden önce de öyledir o. Evlilikten önce de öyledir.
Hangi burçtan çıkar bu?
Oğlaklar boğalardan, yengeçlerden.
Oğlaklar. Mesela kocanız Oğlak, Boğa ve
Anneci mi? Oğlak anneci.
Anne, aileci.
Ha, aileci.
Annesi değil. O annesi arada. Yengeçler annesi. Boğalar e, ailesi. Oğlaklar tamamen çevresi, hepsi. Yani hepsinin bir kapsama alanı var.
mesela seyircimiz güzel bir soru sormuş. Bazı insanlar vardır, aşkı için her şeyi göze alır mesela. Onun gururu bile, e, aşkı bile gururundan önde gider. Aşkı için gururunu ayaklar altına alabilecek kadar sevdiği, sevdiği kişiye bağlı olan burç hangisi?
Şimdi e, evladiyelik aşklar vardır <laughs> uzun süreli. Yani tarihsel. Bir de günlük aşklar vardır. Bazı kadınlar günlük aşkta çok fazla. Gözü hiçbir şeyi görmez.
Günlük derken?
Yani kısa vadeli. Atıyorum aşkı bitene kadar. Üç sene, üç sene, beş sene koçlar bunu yapar. Kafasına birini takmışlarsa onu Tutkuyla koştururlar o aşkın peşinden. Yaylar bunu yapar. Çünkü ateş enerjisi olan kadınlar yapar. Ama ateşleri söndüğü anda no problem <laughs> yoktur.
Aa.
Duvar, duvar. Ondan sonra başka bir aşkın peşinde koşarlar. Ama dersiniz ki çini sobası gibi çok sıcak ve uzun süre aşkını koruyacak olanlar vardır.
Geç soğur.
Akrepler vardır.
<laughs> Çiğni sobası.
Çini sobası. Eskiden öyle derdik ya, anneannem öyle derdi. Çini sobası gibi geç ısınır, geç yanar, geç soğur.
Geç soğur.
Onun gibi bir şey.
Hmm, peki.
Evet.
Bu da önemli bir şey ama bir, bir, bir insanın şıp sevdi olması da zor bir şey değil mi?
Önemli.
Birdenbire seni seviyor.
Bazı burçlarda daha çok var şıp sevdi.
Hangisi mesela kim?
İkizler diyebiliriz herhalde. Yay deriz.
İkizler, yay ama dediğim gibi bunlar da kendi aralarında farklılıklar gösteriyor. Şimdi haritada, ya harita demeyelim, her burcun yöneticisi vardır. Jüpiter etkili kadınlar sonsuz büyük aşkla severler. Jüpiter kimi e, lanse eder? Akrebi şeyin, balığın yöneticisidir, ikinci yöneticisi yayın yöneticisidir. Bunlar temelde biri su biri ateş olduğu halde tutkuları farklıdır. Yay deliler gibi severek at gibi koşturur, atı sembolize eder. Yarı at yarı insandır astrolojide, mitolojide. Yani elinde bir ok olan atın üzerinde aşkın peşinde koşar.
O zaman deliler gibi seven yayları yüreğinden
Evet, evet.
Bravo, helal olsun.
öpüyoruz yani. Bak.
Ama ikizler öyle değildir.
İkizler.
İkizler kelebek gibidir, hercaidir.
Yani şıp sevdi
Yükselen
Evet.
diyebiliriz.
ikizler de aynı oluyor mu tatlım benim?
Yükselen ikizler sen.
Bu da kelebek.
Sende de var, sende de var.
<laughs> Kelebek gibi.
<laughs> Kelebek.
Aynen.
Ha, yengeçler sormuşlar bak.
Kendi ke- sen kelebek gibisin ama yüreğin çok kelebek gibi değil. Evet.
Oo. <laughs> Bilmiyorum, ben girmeyeyim buraya. Tehlikeli bir sokak.
Yengeç kadını.